Döngüsel ekonomik ekobataklık. Atık su çamuru gübresi zehirdir. Türkiye ve dünyada birçok belediye atık su arıtma süreçlerinde çevreye zehir saçmakta ve insan sağlığını tehlikeye atmaktadır. Atık su arıtma teknolojileri ne kadar başarılıysa ve arıtılmış su ne kadar temizse son ürün olan atık su çamuru da o kadar kirli ve zehirli olmaktadır. Ayrıca süreçte hava kirliliği de oluşmaktadır. Arıtmanın son ürünü olan çamur birçok belediye tarafından floklaşma sonrası gübreye çevrilmekte ve karasal ekosistemlere sokulmaktadır. Hatta açık ekosistemde bazı toksik maddeler, parazitler ve sudan arıtılmış moleküller ekolojik döngülerle zamanla tekrar suya karışmaktadır. Bugünkü bu atık sudan gübre üretimi teknolojisi aslında gerçek bir arıtmaya değil, ekolojik tarihte bir süreliğine molekülleri sudan ayrıştırmaya yaramakta. Yani sonuçta karalara, havaya ve suya geri vermeye dayanmaktadır. Çünkü dünya açık bir ekosistemdir. Çünkü atık su arıtma teknolojileri daha çok lineer bir süreçtir. Yeterince döngüsel değildir ve ekolojik döngü ile uyumlu tasarlanmamıştır. Zira tüm amaç ve konsantrasyon suyun arıtılması ihtiyacını çözmeye verilerek üretilmişler, yani başka deyişle karaları ve atmosferi su için feda etmişlerdir. Bu durum doğanın biyojeokimyasal döngüleri ve kütlenin korunumu kanunu sebebiyle aslında dünya için uzun vadede başarısız bir çevresel mücadeledir. Atık sudan elde edilen gübre son derece zararlıdır. Bilimsel literatürde açıkça gösterilmiştir ki içerisinde ağır metaller, parazitler ve insan sağlığı için zehirli etkiye sahip kimyasal, biyolojik ve tıbbi atık kökenli maddeler vardır. Katyonik polielektrolitlerle floklaşma yapılsa bile bu sadece belli bir verimle kirli suyu kısmen uzaklaştırmaktadır. Yani temel olarak kurutma yapmaktadır. Ayrıca özellikle büyük şehirlerde atık sudan biyogaz yapımı aşamasında eklenen metanojenik arkebakteriler gübre yapılan son çamurda canlı kalabilmekte ve bu da atmosfere metan salımı ile iklim değişikliğine olumsuz etki yapmaktadır. Dean ve Suess 1985 tarihli eserlerinde atık su arıtma çamurunun zararlarını açıkça ortaya koymuştur. Yani bu zararlar 1985'ten beri iyi bilinmektedir. BM Gıda ve Tarım Örgütü'nün atık su gübresi konusunda detaylı bilgi veren bir sayfası vardır. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuda uyarılar içeren 1981 tarihli raporu vardır. 2006 tarihli bir raporu daha vardır. Atık su patojenlerine yine Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışmasından örnekler.
Bakteriler, virüsler, protozoalar, parazitler ve hatta 2020'de yapılan bir araştırmada atık suda küresel pandemiye sebep olan SARS-CoV-19 bulunmuştur. İsrail'deki atık sularda ayrıca poliovirüs, yani çocuk felci yapan virüs de bulunmuştur. Atık su çamurundan olduğu gibi gübre yapmak Avrupa Ekonomik Komisyonu'nca 1986'da yasaklanmış ve ancak sıkı tedbirlerle ağır metal ve mikrobik içeriğin azaltımı ile müsaade edilmiştir. Ne var ki ekstra arıtma ve ağır metali kaldırmak dünyadaki tüm belediyeler için ekstra maliyet anlamına gelir ve ayrıca belediyelerin gübre ihtiyacı da fazladır. Atık sudan elde edilen bu zehirli ve virüslü gübre, çocukların oynadığı ve insanların dinlendiği park ve bahçelerde kullanılmakta, çiftçilere hibe olarak verilmekte veya piyasada para ile satılmaktadır. Çocuklarda rotavirüsler özellikle tehlikelidir. Rotavirüsün artış eğilimi ile atık su gübrelerinin ilişkisi ayrı bir epidemiyolojik araştırma konusu olabilir. Çeşitli hastalıklara sahip insanların taşıdığı virüsler, bakteriler ve tek hücreliler hastaların idrar ve dışkılarına geçebilmekte ve buradan da kanalizasyona karışabilmektedir. Haliyle atık su çamuru gübre yapıldığında bu canlıların yeni bir yaşam döngüsü oluşmaktadır. Ve bu da ayrı bir biyolojik ve tıbbi araştırma konusudur. Patojenlerin bu yaşam döngüsü durdurulmalıdır. Belediye atık su arıtma tesisi çamuru gübrelerindeki kanserojen ağır metaller: arsenik, kurşun, civa, krom, çinko, bakır, nikel, kadmiyum, florit, molibdenyum, selenyum ve benzeri. Belediyelerin arıtma hizmeti verdiği alandaki endüstriyel tesislerin miktar, üretim türü ve çevresel güvenlik tedbirlerine bağlı olarak değişebilmekle birlikte endüstriyel atıklar kanserojen ağır metallerin ana sebepleridir. Sonuç olarak özellikle büyük şehirlerdeki atık su ve kanalizasyon çok miktarda kanserojen ağır metal, biyolojik atık ve canlı, hatta tıbbi atık yükü içermektedir. Ve nüfus arttıkça kanalizasyon kirliliği de artmaktadır. Çözüm nedir? Kısa adı döngüsel ekonomik ekobataklık olan ve atık su arıtma mühendisliğine sulak alan ekolojisi perspektifiyle bakan yerli buluş bu sorunu çözmeyi hedeflemektedir. Ve aslında 5 ayrı buluştan oluşan karmaşık bir endüstriyel üretim sistemidir. Buluşun uzun adı atık su arıtma, biyogaz üretme, elektrik üretme ve hızlandırılmış evrimli yapay sulak alan ekosistemi modeli ile alg, liken, toprak, bataklık ürünleri, beton, mikrobiyal biyogübre, organik gübre ve sülfatlı gübre entegre üretim sistemi.
Mevcut durumda atık su arıtma sürecinde biyogaz yapımı ve bu gazdan elektrik üretimi süreçleri literatürde mevcut ve birçok belediye tarafından uygulanan enerji verimli yöntemlerdir. Son çamur ise dünyada genellikle ya gübre ya beton yapılır. Gübre yapınca ağır metal tekrar açık ekosisteme giriş yaptığı için tarımsal bitki, gıda ve hatta insanda ağır metal birikimi oluşur. Beton yapınca ise değerli organik maddeler ve biyokatılar betona dönüşür. Her ikisi de döngüsel ekonomi amaçlarına uygun değildir. Türkiye'deki belediyelerin atık su arıtma tesisleri birinci şıkkı yani gübre yapmayı tercih eden tasarımlara sahiptir. Yani büyük şehirler başta birçok belediyenin atık su arıtma tesisi ağır metalli ve zehirli gübre üretmektedir. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Konya ve benzeri. Döngüsel ekonomik ekobataklık sisteminin son ürünleri nelerdir? Yani atık su ve çamurdan ne üretilmektedir? Arıtılmış atık su açısından normal belediye atık su arıtma ürünleri ve döngüsel ekonomik ekobataklık ürünleri karşılaştırıldığında her ikisinde de vardır. Fakat döngüsel ekonomik ekobataklık sisteminde fosfat daha çok arıtılmıştır. Biyogaz üretiminde normal belediye arıtma sistemlerinde yanma gazları yani karbondioksit, buna eşlik eden diğer yanma gazları sülfür ve nitrojen temelli bulunmaktadır. Tam yanmada karbondioksit üretilir sadece. Fakat döngüsel ekonomik ekobataklık ürünlerinde yanma gazları istenen bataklık kapasitesi kadar tutuluyor. Karbondioksit de tutuluyor, diğerleri de. Elektrik üretimi biyogazdan haliyle her ikisinde de var. Gübre. Gübrenin normal bataklık üretimini detaylı anlattık ve bunun içinde ağır metal, parazit, hastalık yapıcı organizmalar ve toksik maddeler olduğunu ifade ettik. Eko bataklık sisteminde ise yüksek kaliteli mikrobiyal biyogübre, organik gübre ve sülfat gübresi entegre üretim sisteminin farklı aşamalarında üretilmektedir. Ayrıca kum üretimi, beton üretimi, endüstriyel alg ve endüstriyel liken üretimi ekobataklık sisteminde mevcuttur. Alg ve likenlerin tarım, biyokimya, farmakoloji, kozmetik, gıda endüstrilerinde kullanımı vardır. Ayrıca likenler selüloz içerdiği için selüloz ve ambalaj sanayinde de kullanılabilir. Döngüsel ekonomik ekobataklık ile belediyeler hem halk ve çevre sağlığını korur hem de daha yüksek katma değerli entegre üretim yapar ve gelir elde ederler. Döngüsel ekonomik ekobataklık nasıl çalışmaktadır?
Biyogaz yanması ürünü gazlardan sülfür dioksiti sülfatlı gübre üretimine, karbondioksit ve diğer gazları ise arıtılmış atık su ile birlikte alg tarımına ve ayrıca yapay bataklık ekosistemine yönlendirmektedir. Bu vesileyle ayrıca karbonu, nitratı ve sülfatı tutarak emisyon azaltımı yapılmakta ve iklim değişikliği ile mücadeleye hizmet edilmektedir. Arıtılmış atık su ve sülfat hariç biyogaz, sülfür dioksit hariç biyogaz yanma gazlarını kullanarak dikey tarım ile alg üretilmektedir. Arıtılmış atık sudaki fosfor iyice çekilmektedir. Bu algler entegre üretim sistemi içerisinde sıklıkla kullanılmaktadır. Kalanı da ayrıştırıp paketlenerek ticari ve endüstriyel kullanıma hazır hale getirilmektedir. Kalan fosforu azalmış organik maddeli su tekrar arıtma tesisi giriş ünitesine verilmektedir. Hem suda fosfor azaltımı yapmakta hem de biyogaz giriş ünitesine giden çamurun organikçe zenginleştirilmesiyle biyogaz üretimini az miktarda arttırmaktadır. Arıtılmış su, biyogaz yanmasından depolanan karbondioksit başta olmak üzere yanma gazları ve algler ile önce sağlıklı yapay sulak alan ekosistemi yapılmakta, sonra da kasıtlı olarak bataklıklaştırılmaktadır. Doğal bataklık ekosistemi gibi kükürtlü değildir. Kokmayan bir yapay bataklıktır. Zira hidrojen sülfit hem çok pis kokar hem de insan sağlığına zararlıdır ve sülfat sistemden daha önce çekilmiş ve gübre yapılmış olduğu için yapay sulak alana ulaşmamaktadır. Doğada bir sulak alan ekosisteminin karasal ekosisteme doğru evrimi ara basamak olarak bataklık olma aşamasını içerir. Bu buluş bu evrimsel ekosistem ekolojisi sürecini asidifikasyon, hipoksi, sedimentasyon ve göle su giriş ve çıkışlarını kontrol ederek hızlandırmaktadır. Yani doğayı taklit etmektedir. Biyomimikri ve jeomimikri yapmaktadır. Bataklıktan likenler, olası her tür biyokütle ve yapay bataklılaşma sürecinde likenlerin oluşturduğu mikrobiyolojik toprak alınmakta ve ticari ve endüstriyel kullanıma hazır hale getirilmektedir. Kum ileride beton yapımında kullanılacaktır. Bu aşamada sonuç olarak liken, toprak ve bataklık ürünleri üretimi yapılmaktadır. Atık su arıtma tesisi son ürünü olan çamurun içindeki fosfat ve canlılık için gerekli organik ve inorganik bileşikler daha önceden tarım ile üretilen algler ile ayrıştırılıp kalan çamur ise yakılıp kül elde edilmektedir. Bu kül ise yapay bataklık ekosisteminde elde edilen mikrobiyolojik toprak ile birleştirilerek beton üretimine yönlendirilmektedir. Yani karma ve presleme. Ağır metaller böylece betonla tutulmakta ve doğaya salınmamaktadır. Özellikle kaldırım taşı ve asfalt betonu üretimi de yapılabilir. Yanma esnasında yine literatürde mevcut baca filtre yöntemleri kullanılarak emisyon azaltımı ve sülfatlı gübre yapılabilir.
Döngüsel ekonomik bataklıkta kanserojen ağır metaller, virüsler, bakteriler, tek hücreler ne oluyor? Yanıp kül oluyor. Sonra bu kül ile yapay bataklık ekosisteminde elde edilen kum karıştırılıyor ve beton yapılıyor. Bu da belediyeye gelir oluyor. Bu canlıları öldürüp beton yapmak onların yaşam döngüsünü kesintiye uğratmış olduğu için bu model aynı zamanda birçok hastalığa karşı genel bir tıbbi tedavi amacına da hizmet etmektedir. Videonun geri kalanında tablo ile döngüsel ekonomik üretim ürünleri bir kere daha gösterilmekte ve sonraki slaytlarda ise patent başvurusu yapılmış üretim süreçleri şekiller ile anlatılmaktadır. Patent başvurusu yapılmış olan buluş, sağlık, çevre, gıda, tarım, biyoekonomi ve döngüsel ekonomi için büyük öneme sahip olduğu için bilimsel makale olarak yayına hazırlanmaktadır. Ayrıca yapay döngüsel ekonomik ekobataklık ile ilgili olarak biyoloji, tıp ve kimya bilimleri ile çeşitli mühendislikler ve farklı disiplinlerden konuyla ilgili çok sayıda yeni ve çok disiplinli bilimsel araştırmalar yürütülebilir. Genel endüstriyel proses. Dikey tarım ile alg tarımı. Yapay sulak alan bataklık ekosistemindeki her bir gölet ünitesi. Entegre yapay sulak alan ekosistemleri. Beton üretimi ve alg izolasyonu. Tarihçe. 27 Kasım 2020'de Profesör Doktor Günay Erkul tarafından dünyada görece yeni başlanan kanalizasyondan fosfat çıkarma konusu 2022'de başlama ihtimali olan bir bütünleşik doktora için konu olarak önerilmiştir. Nisan 2021'de bundan esinlenerek biyogaz çamuru yanma modeli ile külden fosfat çıkarma çalışmasına başlanmıştır. Ancak sonra Türkiye'deki belediyelerin sadece metanı yaktığı öğrenilince Adem Bilgin tarafından bataklık modeli geliştirilmiş ve 23 Nisan 2021 23.58'de model tamamlanmış ve E-Devlet bireysel patent başvurusu süreci başlamış. 24 Nisan 2021 saat 00.49 itibariyle Türk Patent ve Marka Kurumu'nda patent başvuru dosyası oluşmuştur.
Teşekkür bölümü. Hatalı ve hatasız ayırt etmeden bilimsel fikirlerime her zaman yapıcı ve pozitif eleştirel destek veren, ücretli bilimsel makaleleri kendi hesabıyla indirip bana yollayan, fikir veren, ufuk açan, telefonda gübre kimyası dersi veren, bunu bazen uzun yapan, Türkiye ve BM'de benimle ortak makale ve kitap yazarlıkları yapan, 2022'de yapılacağı bile kesin olmayan bir doktora niyetim için 2 yıl önceden kanalizasyondan fosfat çıkarma konusunu öneren ve bu sebeple bu buluşun esas biyoteknolojik özü olan alg, liken ve mikrobiyolojik bataklık toprağı üretiminin her şeyden önce akla gelebilir hale gelmesini mümkün kılan Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesinden toprak bilimci ve bitki besleme uzmanı Sayın Profesör Doktor Günay Erpul'a özel olarak teşekkür eder, içten ve derin saygılarımı sunarım. Geleceğin ekonomisi olan döngüsel ekonomi, teknoloji, mühendislik ve bütünleşik bir doğa bilimleri bakışı ile ulaşılabilir bir hedeftir.